İsmin ne?
Petek.
Ha?
Petek.
Petek. Bizi nereden buldun?
TikTok'tan buldum. TikTok. Ombre istiyorum.
Nerene?
Sarı olmak istiyorum. Evet.
Buraya ombre istiyorum.
Evet.
İzledin eminsin değil mi videoları?
Eminim.
Hiç yapmadım çünkü. Böyle baktığı zaman ışık veriyormuş. Önü aydınlanıyormuş. Böyle durduğu zaman ekran kararıyormuş. Tamam, diplere paket açacağız. 6-7 saat sürecek. İzleyin. İzleyin. Şeyi fark ettin mi sen? Saçın içinde kent kart var. Önlerde bir teknik deneyeceğim. Önlere bir teknik yapacağım. İzle. İçindeki küçük saçları ittir. Ben niye bağırıyorum ya? Altına paket koy, onu aç, tamam mı? Bak burada izliyor mu ya? Küçük dokunuşla sürüyorsun. Anladın mı? Anlamadım. Sen ne yapıyorsun? Kokla bakayım. Gidiyor. Şş, kafan gidiyor. Kafan gidiyor. Kız dur. Dur. Ne oldu kız? Şş, lan. Sonra açıcıyı buraya sürün. Fırça var mı?
Ne kadar bekleyeceğim?
Kim o ben?
Ben buradayım.
Heh.
Ne kadar bekleyeceğim böyle?
1,5-2 saat falan. Bu paketleri ellersen ne oluyormuş? Okey. Ne oluyormuş? Heh.
Çok yük var şu an kafamda.
Ama 850 kilo açıcı kullandığım için olabilir mi acaba? Hadi.
Yıkama setini alabilirim.
Hadi. Hadi gülüm hadi. Hadi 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 hadi.
Cem abiye seslensene. İşte bu ya, işte bu.
İyi yapmak ya. Bu tarafa bakın. Bak şurada kuş geçiyor. Buradaki çizgiyi aldık. Buraya biraz geçiş attık. Koyudan açığa doğru gitsin diye. Bunu da götür.
Çok güzel. Çok güzel. Herkese tavsiye ederim.
Bunun ne işi var burada ya? Charlie ve Melek.